Türkiye'nin yeni kuşağıyla, Z kuşağıyla ve onun ötesine gidebilecek faaliyetler yapıyor. Evet. Hocam bugün herkese Kitap Vakfı'nın organize etmiş olduğu, sizin kurucu başkanlığını yaptığınız, aynı zamanda onur üyesi olduğunuz bir etkinlik var. Herkese Kitap Günü, hediye günü, değil mi?
Hediye günü.
Peki bugünü biraz bize anlatır mısınız? Birkaç kelimeyle.
Evet. Herkese Her Yerde Kitap Vakfı olarak insanlar hiç değilse yılda bir kere birbirlerine kitap hediye etsin istedik. Onun için Nisan ayının 3. pazar gününü kitap hediye günü ilan ettik. Yani bugün Nisan ayının 3. pazar günü kitap hediye etme günü. Kitap hediye etme konusunda Türkiye çok başarılı değil. Bir araştırma yapılmış dünyada. 180 ülke araştırılmış. 180 ülke arasında Türkiye çocuklarına kitap hediye eden 140. ülkede sırada yer almış. Demek ki çok daha yol almamız lazım. Çocuklara kitap hediye etmemiz lazım. Kitap sevdirmemiz lazım onlara. Herhalde diyorum niye biz 140. sırada yer alıyoruz?